Düşmanız esarete, önderinle karşıyız. Mavi gözlerin gibi biz bu yurda aşığız. Duysun cihan, duysun deniz, duysun bizim bu gökdeniz. Parla hilal ve
otuz Ağustos Atatürk ve silah arkadaşlarının milletimizin bağımsızlığı için verdiği mücadelenin zaferle sonuçlandığı gündür. otuz Ağustos Mustafa Kemal Atatürk'tür. otuz Ağustos İsmet İnönü'dür. otuz Ağustos Kurtuluş Savaşı fikrinin başladığı Adana'dır. Hepinize saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun.